Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Hemen kamyonumu bineyim. Evet, geldim. Hemen kantara giyeyim. Giy giyeyim diyorum ya. Giyeyim. Devrelere diyemiyorum. Kaç? Kaç ton? yirmi ton. Tamam. Benim bir tane arkadaşlar arkadaşlar. Hiç koyamadığım için ben kendim mevcutun önüne koyacağım. Lütfen kızmayın. Hemen bu arada arkadaşım var. Evet arkadaşlar, konuşsana biraz geri zekalı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bu da MACME kanalının sahibi. Ne yapıyorsun? İyi, bir bakayım sana. Tırşık ne yapıyorsun?
Kesin.
He, tırşık.
Ne diyor?
Ne? Ne? Hadi ben gideyim. Arkadaşlar kum boşaltayım. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Oğlum ben geri zekalıyım herhalde ya.
Ne?
Çünkü bip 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 yapıyorum. Ben malım. Nereye gidiyorum lan? Bip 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 bip. Dat dit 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 dit. Burada da yedek kamyonum var. Heh, boşalttım. Arkadaşlar siz şakadan dökülmüş anlamında ne olursunuz. Çünkü ben animasyon yapamadığım için animasyonla olur ancak. Hemen şöyle şurayı şuraya. Bip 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 ne lan? Ben bu konuda hiç olmaz arkadaşlar. Ha, kamyon zaten bu en büyük kamyon olmuş. Oğlum çok geride koymuşum ya. O ses neydi lan? Ya. Terbiyesiz.
Tamam, akşam bir yeşillik bakalım. beş dakikalık yapacağım bu videoyu zaten. Şimdi arkadaşımın yanında kalacağız şimdi. Biraz. Bu kantar yapacaktım, bok gibi oldu. O yüzden yıkacaktım, öyle kaldı işte. Oğlum bir tanesini yamuk koymuştum. Ben sana bir tanesini değil, tamam.
Hı hı.
Şu an kamyon düz oldu mu?
Geri geri mi park ediyor?
Oğlum duvarın içine girmişsin, değilsin. Oğlum oğlum ne yapıyorsun? Ka- kasayı benim götüme dibime soktun yani. Şimdi bir dakikamız kaldı annemin. Şerefsizim. Bak kamyonun, kamyonunu park ettim. Arkasında boşluk olsun, tamam mı?
Sen bana doğru mu gidiyorum yanlış mı gidiyorum söyle.
Sol yap. Birazcık şu yan tuşuna bas. Yan tuşuna bas, yan tuşuna bas. Bas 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 bas. Çok bastın ya. Bir, bir tık sola bas. Oğlum sola dön demiyorum. Sol tuşa bas. Oğlum dur ben yapayım ya.
Girdim girdim dur girdim.
İleriye git beyinsiz. İleriye. Tamam bitti. Bitti.
Tamam. Şimdi.
Ama bir tane tekeri düştü. Neydi? Tuğlanın içine girdi.
Çekil tekrar gir. Oğlum senin yapacağın muavinliğe ben var ya.
Oğlum ben senin muavinin değilim. Şey,
Söyle, söyle lan doğru mu gidiyorum?
birazcık sol yap lan. Şimdi ileriye git sağ yaparak biraz. İleriye. E benim amı ya. O- oğlum sen nasıl bir gerizekalıymışsın ya.
Tamam.
Biraz he şimdi bir, bir tık geri. Birazcık ileri. Birazcık, birazcık ileri amına koyayım. He. <laughs> Allah Allah ya. altı dakika oldu lan, bitti video bile. Videoyu bitiriyoruz, tamam mı? Arkadaşlar yarın yeni bölüme gelecek. Bay bay.